Gelme gelme üstüme.
Geçmiş olsun.
Yapak dedik, olmadı.
Halledebildiniz mi hocam?
İstetme.
Efendim?
Halledilebildi mi? Değiştirdiniz mi?
İstetmeye taktık, o da sıkıntılı.
O da mı sıkıntı? Nasıl geldi? Saçlarım güzel çıkıyor mu?
O tarafa güneşe, güneşe. Güneşe. Ele hocam az kendine doğru çek, çevir şunu. Hah.
iki bin iki yüz elli rakımlı Kahramanmaraş'ın Uludağ Uğur Böcekleri zirvesindeyiz. Kahraman şehrimizin doğal güzellikleri saymakla bitmez ve uğur böcekleri ender e, görülen güzelliklerden. Uğurlu zirvede Türkiye'nin dört bir yanından gelen doğa severleri burada misafir ediyoruz ve görmeyen bütün arkadaşlarımızı buraya davet ediyoruz.
Kahramanmaraş'ın uğurlu zirvesinden, Uludağ'dan herkese selam olsun. Bugün kalabalık bir grupla buraya geldik ve bu uğurlu zirvede uğur böceklerine zarar vermeden onları gördük ve ziyaret edip herkes bir dilek tuttu. Bizler de tuttuk. Ee, İnşallah herkesin dilekleri kabul olur. Bu uğurlu zirveden tüm e, Kahramanmaraşlara, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya kucak dolusu sevgi, selam gönderiyoruz. İnşallah bir daha afetler yaşanmaz. İnşallah bir daha olumsuzluklar olmaz. Güzel günler bizim de olur diyoruz ve güzel dilek ve temennilerle bu zirveden e, selam gönderiyoruz.
İzmir'den geldim. Uludağ Uğur Böceklerinin olduğu yere. Buraya nişanlım Sait Hoca Büşra arkadaşım sayesinde geldim. Ülkemizin yaşamış olduğu deprem felaketinden dolayı bütün vatandaşlarımız gibi çok üzüldüm. Umarım ülkemiz böyle bir felaket bir daha yaşamaz. İlk sefer geliyorum Uğur Böceklerinin olduğu yere ve hayran kaldım. İmkanı olan bütün vatandaşlarımızın burayı ziyaret edebilme, etmesini öneriyorum.